Kumanda Sende YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda 13 Mart Cumartesi günü hava durumu nasıl olacak bu sorunun cevabına bakacağız. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün yayımladığı verilere göre ülkenin neredeyse tamamı hava açık şekilde olacak. Marmara bölgesiyle başlayacak olursak, Marmara bölgesi parçalı bulutlu geçmesi tahmin ediliyor. En yüksek derece 18, en düşük derece 0. Karadeniz bölgesine baktığımızda Karadeniz bölgesinin hava açık ve çok güneşli geçmesi tahmin ediliyor. En yüksek derece 16, en düşük derece -5. Doğu Anadolu bölgesinin sabah saatlerinde sis ve pus hadisesi yaşanması tahmin ediliyor. Öğle saatleri ve gün içerisinde hava açık, güneşli geçmesi tahmin ediliyor. En yüksek derece 5, en düşük derece -16. Güneydoğu Anadolu bölgesi de sabah saatlerinde sis görülecek. Öğle saatlerinde hava açık güneşli, en yüksek derece 15, en düşük derece -4. Akdeniz bölgesinin tamamı hava açık, çok güneşli geçmesi tahmin ediliyor. En yüksek derece 19, en düşük derece 1. Ege bölgesinin yoğunlukla parçalı bulutlu geçmesi tahmin ediliyor. En yüksek derece 19, en düşük derece -1. İç Anadolu bölgesinin neredeyse tamamı sabah saatlerinde sis ve pus hadisesi yaşanabilir. İç Anadolu bölgesi sabah saatlerinde sis ve pus hadisesi yaşanabilir. Öğle saatleri ve gün içerisinde hava parçalı bulutlu, açık şekilde olacak. En yüksek derece 15, en düşük derece -7. Videomuzu beğendiyseniz altta bulunan beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın, hoşça kalın.